Merhabalar. Ben Bülent İkizkaya. Ctech firmasında siber güvenlik satış müdürü olarak çalışıyorum. Sektörde 26 yıla yakındır bir deneyimim var. Çeşitli firmalarda hizmetler verdim. Yurt içi, yurt dışı değişik firmalarda. Ctech 2005 yılında kurulmuş bir yerli firma. Ağırlıklı olarak savunma alanında hizmet veriyor. Aynı zamanda uydu teknolojileri konusunda da hizmet veriyor ve TürkSat 6A'nın yapımındaki konsorsiyumda bulunan 4 firmadan birisi. 2018 yılında hisselerimizin yarısına yakın bir miktarını TUSAŞ satın aldı ve böylelikle bir TUSAŞ iştiraki haline geldik. Siber güvenlik alanında 6-7 yıllık bir çalışma yapıyoruz. Bu çalışma süresince kendi ürünlerimizi geliştirdik. Müşteri portföyümüze bazı siber güvenlik hizmetleri veriyoruz. Pentest gibi veya siber güvenlik eğitimleri gibi. Bunlar daha çok kurumlar için özel dizayn edilmiş eğitimler oluyor. Bunun haricinde de bazı yabancı markaların da Türkiye'deki temsilciliklerini yapıyoruz. Özel bazı siber güvenlik ve ağ güvenliği çözümleri bunlar. Bunun haricinde bizim siber güvenlik tarafında kendi geliştirdiğimiz ürünümüz var ki bu ürün aslında temelde baktığımız zaman hepimizin ortak kaygısı olan ve giderek artan veri güvenliği konusunu açıkçası hedefliyor. Bunu çözmek için de bir şifreleme çözümü geliştirdik. Aslında şifreleme çözümleri siber güvenlik açısından veri güvenliğini sağlarken arabaya bindiğiniz zamanki emniyet kemerine benzer bir önlem alıyor. Arabanız hangi marka, hangi model, ne kadar güvenlik özelliklerine sahip olursa olsun en temel fonksiyon aslında emniyet kemerini takıyor olmanız ya. Bu temel fonksiyonu yapmadığınız takdirde artık bundan sonra arabadaki bir kaza anında sizi koruyabilecek diğer teknik ekipmanların potansiyelinden söz etmek mümkün olmuyor açıkçası. Ya da etkilerinden söz etmek mümkün olmuyor. Aslında en temel fonksiyon bir emniyet kemeri. İşte emniyet kemerine benzer bir örnekle şifrelemede verilerinizi korumadaki en büyük emniyet kemeriniz oluyor. Çünkü dışarıdan içeriye yapılan tüm ataklar veya içeriden dışarıya yapılan tüm sızıntılar ki aslında siber güvenlik camiasında basına düşen birçok noktada siz de görüyorsunuzdur muhtemelen, içeriden dışarıya bir sızıntı oluyor. Dışarıdan içeriye değil. Bir atakla karşılaşma oranınız daha az oluyor. Bu ataklar genelde firewall gibi güvenlik duvarları tarafından kolaylıkla bertaraf edilebiliyor. Veya APT atakları gibi gelişmiş ataklar içeride günlerce kalabiliyor. Ama sonuçta sizin hazineniz olan veriyi sizden alıp dışarıya çıkartma aksiyonunu yaparken de içeriden dışarıya bir aksiyon da gerçekleşmiş oluyor. Veya sizin kurum çalışanlarınızın bir dikkatsizliğinden veya bir şekilde kötü niyetinden bu sızıntı gene gerçekleşmiş oluyor. Biz burada bu konudaki zararlı olabilecek tüm sorunları elimine edebilecek şifreleme çözümü üzerinde çalıştık. Ve bu şifreleme çözümü şunu amaçlıyordu aslında. Ben verimi bireysel olarak veya kurumsal olarak verimi, benim için önemli olan hassas veri, ki bu hassas veri kavramı herkes için farklı olabilir ama kanuni bazı zorunluluklar da var. KVKK gibi, 27001 gibi, DDO'nun yayınlamış olduğu rehberdeki alınması gereken önlemler gibi veya Avrupa'da GDPR gibi, Amerika'da CCPA gibi farklı farklı kanunlar, regülasyonlar var uyulması gereken. Burada ana nokta şu: ben eğer verimi temelinde bir şifreleme argümanı ile beraber kullanıyor olursam ve bu şifrelenen veriye sadece yetkili personelin veya yetkili kişinin erişmesini sağlıyor olabilirsem otomatikman satığı çok daraltmış oluyorum ve dışarıya herhangi bir sızıntı olursa veya ben bu veriyle ilgili korumam gereken bazı şeyleri bir şekilde koruyamamış isem korkmama, üzülmeme veya herhangi bir ceza ödememe gerek kalmayabiliyor. Çünkü aslında veri şifreli bir şekilde dışarı çıkmış oluyor. Bunun anahtarına sahip olan kişiler ancak açıp okuyabiliyor bu veriyi. Burası en önemli nokta. Bu noktayı biz şöyle değerlendiriyoruz. Türkiye'de KVKK var biliyorsunuz. 12'ye 1 ve 3'e 4 maddelerinde bu açıkça belirleniyor. Diyor ki kişisel verileri mutlaka ki ve mutlaka ki şifreli bir şekilde saklayın ve bu verileri işleyen kişilerin yeterli teknik tedbirleri aldığına emin olun, idari tedbirleri aldığına emin olun. GDPR'da zaten 6, 32, 34. maddeler gene buna hedefliyor. Diyor ki veri eğer şifreli bir şekilde saklanıyor ise dışarıya bir sızıntı olsa dahi bir ceza ödenmez ve kamuya bildirim zorunluluğu olmaz. Çünkü zaten veri şifreli. Bu zaten dışarıda bir anlamı olmayacaktır. Bir açılma mümkün olmayacaktır. Bununla beraber veriyi biz merkezinde şifreliyoruz. Dosya bazındaki veriyi şifreliyoruz. Bir de şifreleme konusunda database şifrelemesi denilen bir kavram daha var. Hangi metotla yaptığınız sizin çalışma şeklinize göre değişmekle beraber ya database şifrelemesi veya ya veri dosya şifrelemesi, ama temelde verinizi şifreli olarak saklıyor olmanız veri gizliliğini ve veri bütünlüğünü korumak açısından çok önemli.
Bizim kendi geliştirdiğimiz çözümümüzün ismi Kryptos. Bu dosya bazındaki bir veriyi şifreliyor. Kryptos sayesinde siz eşsiz bir anahtar oluşturuyorsunuz kullanıcı olarak. Bu size herhangi bir kişi tarafından verilmiyor. Kendi uygulamanızla, bilgisayarınızda kendi anahtarınızı kendiniz oluşturuyorsunuz. Bu eşsiz anahtar vasıtasıyla dosyaları şifreliyorsunuz. Akabinde eğer paylaşım yapacak iseniz karşı taraf için veya bire çoklu bir paylaşım yapacaksınız bir grup için, onların ortak anahtarıyla tekrar şifreliyorsunuz ki onlar açabilsin diye. Ve böylelikle dosyanızı bir ortak alana, onların da erişebileceği bir alana bırakıyorsunuz veya mail olarak atıyorsunuz. Belki bir FTP şeklinde gönderiyorsunuz. Ve karşı taraf ancak açabiliyor veriyi. Çünkü onlar adına şifreledim. Man in the middle atakları oluyor. Sizin dosyanızı veya verinizi karşı tarafa gönderirken araya girerek trafiği kendi üzerine çeken bazı atak türleri oluyor. Orada veriyi diyelim ki ben buluta saklıyorum verimi ve benim bütün verilerim şu anda Türkiye'de veya yurt dışındaki bir bulut servis sağlayıcısında duruyor olabilir. Anahtarı bende olacak şekilde duruyor olabilir. Ben buluta ulaşırken araya bir man in the middle atağı olsa dahi anahtar bende olduğu için karşı taraf bu veriyi açamayacaktır. Tersini düşünelim. Karşı son nokta yabancı bir ülke olabilir, Türkiye olabilir. Bir bulut servis sağlayıcısının sistem admini dahi gelse oradaki diski açıp içindeki diski erişip oradaki veriyi çekse dahi açamayacaktır. Niye? Çünkü anahtarı bende. Kendi geliştirdiğimiz çözümde şöyle bir kolaylık sağladık. Bir sanal disk bileşeni yaratıyor çözümümüz. Biz bunun ismine SafeBox diyoruz. SafeBox içinde sanal disk bileşeni de RAM'de çalışıyor bu aslında. Ve bu bir vitrin gibi davranıyor. Bu vitrin içinde size tüm veriler şifresiz gibi gözüküyor. Lakin arka tarafta nereye haritalandırdıysanız, nereye yön verdiyseniz orada veriler şifre olarak saklanmaya devam ediyor. Sözün özü, günlük aksiyonlarımız sırasında verimiz ister bir ağ sunucusunda dursun, ister bir bulut sağlayıcısında dursun, isterseniz kendi bilgisayarınızda dursun. Anahtarı sadece sizde olacak şekilde şifrelediğiniz takdirde bu veriyi başkası bir şekilde ele geçirmiş olsa dahi artık korkunuz kalmaz. Çünkü anahtarı sizde. Veriye erişmiş olması demek açabilmesi demek değildir. Anahtarı takıp password'ünü girdikten sonra bu aksiyonu yapabilir. Bir ek özellik daha geliştirdik. O da mobil taraftaki kullanıcılar için. Muhtemelen bir cep telefonu kullanıyorsunuz ve bunların zaman zaman üzerindeki fotoğraflarını yurt dışındaki bazı servislere senkron ettiğini siz de görmüşsünüzdür. Biz bir mobil ürün geliştirdik. Bu biraz önce geliştirmiş olduğumuz Kryptos'un Bluetooth versiyonu. Bluetooth vasıtasıyla cep telefonuyla eşleşiyor. Password'ünü giriyorsunuz. Artık verilerinizi şifresiz şekilde size gösteriyor. Ama bu password'ü girmezseniz veya Kryptos'u aktif hale getirmezseniz verileriniz arka planda neredeyse Orada şifre olarak saklanmaya devam ediyor. Oradaki bir sızıntı olsa dahi açıkçası hiç kimse o verileri açıp okuyamaz veya fotoğraflarınıza bakamaz.